E peki Sarp ne olacak? O ev Türkan'ın bildiği tanıdığı dünyası. Ama Sarp o dünyaya çok yabancı. Yazık, çocuk sudan çıkmış balığa dönecek.
Vallahi bilmiyorum hayatım. İşler iyicene çığırından çıkacak gibi.
Baksana, aile yeniden bir araya geldi. Hem de çoğalarak dedik. Bu sefer de Kadir Bey ortadan kayboldu.
İçimden bir ses. Bunlar daha fragman. Asıl Sarp'ı öğrendiklerinde film başlayacak diyor. Dur bakalım. Göreceğiz. Tamam ben şey yaparım. İnternetten o filmi bulurum. Otururuz izleriz. Mısır falan patlatırız. Kafamız dağılır. Tamam canım? Hadi öpüyorum. Konuşuruz. Heh.
Ne filmiymiş bu? Konusu ne?
Konusu ne? Ne bileyim ne konusu ne? Sıradan film işte. Normal film.
Dur ben tahmin edeyim. Dram değil mi? Parçalanmış bir ailenin hikayesini anlatıyor olmasın o film?
Esma'cığım sen ne anlatıyorsun ha?
Kadın yıllar önce terk ettiği evine, ailesine geri döner. Ama bu sefer bir fark vardır. Yalnız değildir. Yanında bir de oğlu vardır. Bakalım kardeşler bu yeni kardeşlerinin varlığını öğrendiklerinde ne yapacaklar?
Muhteşem bir senaryo. Bak doğru kasla net tutar. Sen bunu yaz, ben dönüşte okurum, tamam mı kardeşim?
Hiçbir yere gidemezsin abicim, buraya gel. Sen bir itiraf etsene bana. Sinem'in aslında bir akrabası dediğimiz çocuğun Türkan'ın oğlu olduğunu söylesene. Serkan'la Serap'ın kardeşi değil mi o çocuk?
Bak şişirdin beni. Bıdı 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 taramalı tüfek gibi ne anlatıyorsun sen? Zaten canım burnumda. Kadir zaten sırra kadem basmış. Seninle hiç uğraşamam. Uğraşamam.
Biliyordum. Seninle hiç uğraşamam Esma dediyse kesin ben haklıyımdır. Neden? Çünkü gerçekleri bilirsem uğraştırırım. O çocuk kesin Türkan'ın oğlu.
Annem kimyon seviyor muydu ya? Neyse. Efendim?
Alo, Serap? Nasılsın?
İyiyim. Senin sesin niye öyle geliyor? Bir şey mi var?
Ha, yok, bir şey yok. Sıcaklardandır. Çok sıcak hava. Bak ne diyeceğim, müsaitsen buluşalım mı?
Yok, değilim. Annem burada. Ona yemek hazırlıyorum.
Öyle mi? Türkan Hanım oraya mı geldi?
Evet. Annem evine döndü. Kısmetse babam da dönecek.
İnşallah, inşallah. Peki Türkan Hanım yalnız mı? Yani yanında biri var mı?
Yalnız kim olacaktı ki yanında başka?
<laughs> Değil mi ama? Ay ben de yani. <laughs> Tabii canım, kim olacak ki yanında?
Bana bak. Sen benimle niye görüşmek istiyorsun? Ağzında bir bakla var senin.
Ay yok yok. Vallahi bir şey yok ya. Ben öyle merak ettim sadece yani ne yaptınız diye bir göreyim dedim. Bu kadar yani.
İyi madem. Ama çok kalamam söylüyorum sana.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
İyi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.